Yani aslında en enteresan nokta, yani burada da bir Hitit şehir, e, yani Hit, gerçek bir Hitit şehrin adı, yani metinlerden tanıyan bir şehrin lokalizasyonu gerçekleştirdik. Yani Oyma Açık, Oyma Ağaçhöyük Hititlerin kutsal kent Nerik olduğunu kesinleştirdik. Ee, neden? Çünkü burada şimdiye kadar yirmi altı çivi yazısı tablet parçaları bulduk. Onun bir kısım e, sergi salonu e, sergileniyor ve en fazla geçen yer Nerik olduğunu ve Nerik'in hava tanrısından bahsettiğini, onun karısı Tsakşapuna falan filan, yani bir sürü e, şey ipuculardan dolayı Oyma Ağaçhöyük Nerik olduğunu kesinleştirebiliriz. Yani en önemli noktası o. İkincisi, e, Nerik'te bir e, kutsal pınar var. Onu da Hitit e, çivi yazısından tanıyoruz. Ve bu e, pınarın yeri Oyma Ağaçhöyük'te bulduk ve dokuz yıl boyunca dokuz yıl boyunca onu kazdık. Bir sürü sıkıntıları yaşadık çünkü yeraltı, yer altına giden bir tünel. Neyse, en son onu gerçekleştirdik ve e, bu kutsal havuzun içinde hiç beklemediğimiz bir botanik hazinesi diyorum. Yani hazine duyunca insanlar genellikle altın, gümüş bekliyorlar ama bizim hazinemiz işte bu botanik malzemeler, ahşap malzemeler, yani e, tarımdan kalan bir çapa mesela, onun dünyada belki üç tane var. Yani ikisi Mısır, birisi bizden. İşte tezgah, e, dokuma tezgah malzemeleri var, bir boyunduruk e, parçası var, bir sapan ucu var. Hepsi ahşaptan, çok nadir buluntuları e, olduğunu diyebiliriz. Ve bunlar bu e, havuz içinde çıkmış. E, onlar Hitit döneminde ait değil, onlar Demir Çağı tarihleniyor. Çünkü Demir Çağ'da bu e, pınar e, e, kullanmışlar ve sonra depo olarak kullanmışlar. Sizin bahsettiğiniz fındık, evet, o da bu e, havuzun içinde bulundu. O Hitit tarihleniyor çünkü bir e, radyokarbon tarih e, yaptırdık ve e, şey e, yani bize Hitit döneminde on beşinci yüzyıl bir tarih verdi.
Yani Karadeniz'in bilmiyorum en eskisi, belki belki en eski fındık Oymaağaç Höyük'ten geldiğini diyebiliriz.
Önce sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk silah
Höyük Nerik e, arkeoloji çalıştayına hoş geldiniz. yirmi yirminci yılını kutluyor olmak gerçekten e, projelerde her yıl e, kutlanması gereken bir e, sonunda Samsun Valiliği, e, Vezirköprü
Kuruldu. En eski radyokarbon.